Arkadaşlar, Tamir Takım Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bu bölümde size Xiaomi Note on bir Pro telefonunda ekran görüntüsünü nasıl alabileceğiz onları göstermeye çalışacağım. üç farklı yöntemle alabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi ilkel yöntem. Çok kullanmasını tavsiye etmiyorum ama tarif edeyim. Ses tuşu, ses açma, ses kapama, ses kapama yani aşağı tarafına doğru basıyorsunuz. Aynı anda da güç tuşuna basacaksınız. Ekran görüntüsü almış olacaksınız. Bunu çok fazla tavsiye etmiyorum açıkçası. Çünkü burası mekanik bir sistem. Çok fazla böyle işte baskı uygulanması falan vesaire zamanla burada problemler oluşturabilir. Ee, bir diğer yöntem üç parmak yöntemi. Kolay bir yöntem. Ne yapıyoruz? üç parmağımızı ekranın üzerinde alıp aşağı doğru sürüklüyoruz. Değdiriyorum ve çekiyorum. Gördüğünüz gibi aldım. Tekrar yapıyorum. üç parmağı ekrana yaz, hafifçe temas ettiriyorum ve aşağı doğru sürüklüyorum. Bu ikinci yöntemimdi. Üçüncü yöntemimiz ise telefonumuzun ayarlar kısmına gittiğimizde bakın burada ek ayarlar diye bir bölüm var. Ek ayarlara geldiğinizde şöyle hareket kısa yollarına gelin. Zaten bakın burada ekran görüntüsü kaydetme diye göstermiş. Üç parmak yöntemini anlatıyor. Aynı zamanda ses tuşuna basma. Bakın burada şey de var. Yani üç parmak yöntemi nasıl yapacağını göstermiş oluyor. Aktif etmeyi de bilirsiniz bunu. Kapatabilirsiniz. Ben üçüncü yöntemi şöyle göstereceğim. Parmak izi sensörüne çift dokunun diyor. Bu özel hareketler kısmına giriyor burası. Burayı ayrı anlatacağım ama ekran görüntüsü alabilir miyim ben bu yöntemle? Evet, alabilirim. Burayı seçtiğimde bakın alt seçenekler çıkıyor. Ben bu e, parmak izi sensörüne çift dokunduğum zaman hangi eylemi gerçekleştirsin? Bakalım. Kontrol merkezi, ekran görüntüsünü kaydet. Bu eylemi kaydet, e, gerçekleştirsin. Çıkıyorum şimdi. Parmak izi sensörü burada arkadaşlar. Yani güç tuşuyla yine aynı bölge olmuş oluyor. Buraya çift tıklıyorum seri bir şekilde. Çift tıklıyorum. Görüyorsunuz. Bu da kolay bir yöntem oluyor. Bakın buraya seri bir şekilde çift tıklama yapıyorum. Bu da bizim üçüncü yöntemimiz oluyor arkadaşlar. Tamir Takım Teknoloji'de yeni ve faydalı bilgilere buluşmak dileğiyle. Saygılar, selamlar.